Koku Akademisi ve Koku Kültürü Derneği 3200 yıllık parfüm formülünü ortaya çıkardı. Elde edilen koku Mezopotamya'dan günümüze dünyanın ilk parfümü olma özelliğini taşıyor.
Dünyanın ilk parfümörü olan Taputi'ye ait bir kil tabletti. 3200 yıllık bir serüven, yaklaşık 4000 yıl.
Kadın erkek fark etmeksizin aslında parfüm hepimizin vazgeçilmezi. Peki ya dünyanın ilk parfümü sizce nasıl kokuyordur?
Bence çok güzel kokuyordur. <laughs> Deniz kokusu gibi.
Çok eski tarihlerin kokusu.
Cennet gibi. <laughs> Bilmiyorum.
Koku uzmanı Bihter Türkan ERGÜL, ilk kadın parfümör Taputi'nin formülünü nasıl yaptıklarını anlattı.
Uzman ekibimle yaklaşık 3 ila 4 yıl süren bir serüvendi. Kil tabletteki yazı Akatça. Bunları okuyabilen, yorumlayabilen arkeologlarla çalıştık. 27 sayfa sürdü çevirisi. O 27 sayfanın da yorumlanması 130 sayfa sürdü. 130 sayfalık bir yorumdan yola çıkarak, aslına ve orijinale sadık kalarak çağımızın parfüm kültürüyle de rutuşlayıp bunu tekrardan gün ışığına çıkmanın heyecanını yaşıyoruz.
Gece gündüz demeden yoğun bir çalışmanın ardından 3 yılın sonunda dünyanın ilk kokusuna ulaşıldı ve bu koku 3200 yıl öncesine ait.
Kokuyor. Ay çok ferah. Çok güzel ya. Nasıl buldunuz yani bu kokuyu? <laughs>
Uzman Ergül, kokunun Mezopotamya zamanına götürdüğünü söyledi.
Koku alışılmışın dışında bir koku. Mür, gül, sedir, labdanum bir araya geldiğinde mistik, sıra dışı bir koku. Kokuyu kokladığınız zaman gözünüzü kapattığınızda bir Mezopotamya toprakları. O kıyafetler Babil'in bahçelerine sürükleyebiliyor bizi. Eminim ki Taputi'nin yapmış olduğu bu formül şu anda çağımızda dünyaya yayılmayı hak görecek.